Köprüden çıkan alacakaranlık gri bir tren sarılarda asılı kalmıştı. Düşük direk sağa eğmiş, bir hicranı kan emiyordu. Mide burkan adalet rayların altında sessiz bir çığlık atıyordu. Yağmalanmış umutlar vagonlardan gazel okutuyordu. Bir matem havanın rengi, içi parçalanmış bir ceylan sürüsü. Çamur ormanlarında kan kokuyordu. Şehrin ormanları yanmış. Nefesler kendini boşluğa vuruyordu. Umutlar, umutlar tükeniyordu. Gece kuşlarının çığlıkları ekleniyordu geceye. Ve baykuş sesleri. Melodisi yalnızlık şimdi. Hakimli bir geceyi adaletsizce eziyordu. Hakimli bir geceyi adaletsizce eziyordu. Yaşamı renklendiren çocuklarımız bugün burada, tam burada, tam bu saatte bir bayram kalabalığında gidiyordu. Ferhat eder gibi Serhat gidiyordu. Bizim çocuklarımız nefessiz kalıyordu. Nerede Senalar, nerede Ardalar, Bihter, Gülce, Özge Nur, Ömer Alperen, Beren, Mavi Nur ve kaç beren eder hayat? Neyle ödenir Bihter? Söyler misiniz? Bir Bihter, bir Beren kaç bedel eder? Bize söyler misiniz?